Hoş geldiniz değerli dinleyenler. Gündelik hayatın koşuşturmacası, bitmeyen bildirimler, zihnimizi sürekli meşgul eden endişeler. Hepimiz zaman zaman kendimizi okyanusun ortasında pusulası bozulmuş bir gemi gibi hissetmiyor muyuz? Nereye gittiğimizi, hatta kim olduğumuzu unuttuğumuz, o gürültünün içinde kendi iç sesimizi duyamadığımız anlar olmuyor mu?
Kesinlikle oluyor. Ve bu gürültü o kadar artıyor ki insan bir süre sonra o sessizliğin, o içsel bağlantının hasretini çekmeye başlıyor. İşte bugün konuşacağımız konu da tam bu aslında. Bu modern kaosun ortasında ruhumuza nasıl bir çapa atabiliriz? Kadim bir bilgelik pratiği bu.
Ama bir hobi gibi değil ya da bir kaçış gibi değil anladığım kadarıyla.
Hiç değil.
Aksine bir buluşma pratiği belki de. Yani sadece kelimeleri tekrar etmekten çok daha fazlası. Zamanın akışına bir sığınak inşa etmek gibi. Kaosun ortasında bir sükunet adası yaratmak.
Çok güzel bir benzetme. Hatta bu pratiğin isminin kökenindeki metafor daha da çarpıcı. Arapçada virt, çölde yol alan bir kervanın hayat memat meselesi olan düzenli olarak uğradığı su kuyusu demek.
Su kuyusu mu?
Evet, su kuyusu, o kuyuya varmak, varmayı adet edinmek, o kuyu kervanı için neyse bu pratikte dünya çölünde yolculuk eden ruh için o anlama geliyor. Hayati bir ihtiyaç yani.
Ruhun su kuyusu. Vay be. Bu metafor bile tek başına konunun ne kadar derin olduğunu anlatıyor. Peki o zaman en temel sorudan başlayalım. Çoğumuzun aklına gelen ilk şey bu. Bunun canımız istediğinde, aklımıza geldiğinde Allah'ı anmaktan, yani hepimizin bildiği zikirden farkı ne? İkisi de aynı kapıya çıkmıyor mu?
Harika bir noktadan başladık. Çünkü aradaki fark ince ama çok önemli. Şöyle diyebiliriz, her virt bir zikirdir ama her zikir bir virt değildir. Zikir, yağmur damlaları gibi anlık ve spontane olabilir. Yolda yürürken güzel bir çiçek görürsünüz, içinizden Subhanallah dersiniz. Bu kalbe düşen anlık bir rahmettir ve çok kıymetlidir.
Vird ise o yağmur damlalarını biriktiren bir baraj inşa etmek gibi mi o zaman?
Tam olarak bu. Tam olarak bu. Virt bir disiplindir, bir taahhüttür, bir randevudur. Nefsin o bugün yorgunsun, sonra yaparsın fısıltılarına, zihnin daha önemli işlerin var hilelerine karşı bir irade eylemidir.
Anladım.
Her gün aynı saatte, aynı yerde o su kuyusuna gitme sadakati. İşte bu yüzden tasavvuf büyükleri der ki, virdi olmayanın varidi olmaz.
Varit. Bu kelimeyi ilk defa duyuyorum. Ne anlama geliyor?
Varid, Sizin düzenli olarak kapıyı çalmanızın, yani virdinizin, o disiplinli çabanızın sonucunda içeriden gelen lütuflar, ikramlardır.
Nasıl yani?
Manevi ilhamlar, kalbe doğan bir ferahlık, aniden çözülen düğümler, anlam veremediğiniz bir huzur hali, bunların hepsi varidattır işte.
Yani diyorsunuz ki siz sadakatinizi gösterip her gün o kapıyı sabırla tıklatırsanız bir gün kapı aralanır ve içeriden size bir ikram sunulur.
Kesinlikle.
Ama kapıyı çalma istikrarı göstermeyen kapının açılmasını da beklememeli. Bu durumda VİRD aslında aşkın ve sevginin disipline dönüşmüş hali.
Mükemmel özetlediniz. Sevdiğinizle her gün buluşmak için sözleşmek gibi. O buluşma, sevginizi canlı tutan şeydir.
Peki bu buluşmanın içeriği ne? Yani bu manevi reçete neye benziyor? Belli kelimeler, dualar var anladığım kadarıyla. Bunlar rastgele mi seçiliyor yoksa arkasında bir bilgelik, bir sıralama var mı?
Asla rastgele değil. Tıpkı bir doktorun yazdığı her bir ilacın dozu ve veriliş sırası önemli olan bir reçete gibi bunun da hassas bir dengesi var. Genellikle de üç temel aşamadan oluşur ve bu sıralama adeta ruhsal bir yolculuğun haritası gibidir.
Nedir o aşamalar?
İlk aşama arınmadır. Yani istiğfar.
Estağfirullah'la başlamak yani. Neden? Neden direkt övgüyle ya da istekle başlamıyoruz da af dilemeyle başlıyoruz?
Çünkü kirli bir bardağa dünyanın en temiz, en lezzetli suyunu dolduramazsınız. Önce bardağı yıkamak gerekir.
Doğru.
İstiğfar, günün tozunu, pasını, kalbe istemeden bulaşan o negatif enerjileri, hatalarımızın tortusunu temizleyen manevi bir zımparadır. Önce ben acizim, hatalarım var diyerek o saflığı, o boş alanı yaratıyorsunuz.
Önce temizlik, sonra ikram. Çok mantıklı. Kalbi bir nevi sıfırladıktan sonraki adım ne oluyor peki?
İkinci aşama bağlantı kurmak, yani salavat. Temizlenen ve saflaşan kalp artık daha yüce bir frekansla rezonansa girmeye hazırdır. Peygamber Efendimiz'e getirilen salavatlar gökyüzüne, o evrensel sevgi ve rahmet ağına atılan bir kanca gibidir.
Bu çok ilginç. Yani sizi bireysel dua çemberinizden çıkarıp daha büyük, daha kolektif bir şeye mi dahil ediyor?
Kesinlikle o anda artık tek başınıza fısıldayan biri değilsiniz. Meleklerin, tüm peygamberlerin ve salihlerin oluşturduğu o devasa, evrensel koroya dahil olmuş bir ses oluyorsunuz.
Vay canına.
Enerjiniz o kolektif enerjiyle birleşir. Kendi zayıf ipinizi kainatı saran o sağlam rahmet halatına bağlamak gibidir bu.
Ve sanırım zirveye, yani üçüncü aşamaya geldik. Kalbi temizledik, bağlantıyı kurduk, sırada ne var?
Sırada hakikatin kendisi var. Tevhid ve zikir, yani birleme ve anma. Artık kalp en temel hakikati zikretmeye hazır.
La ilahe illallah.
Aynen, Allah'tan başka ilah yoktur. Bu, evrenin temel işletim sistemini, varoluşun kodunu kalbe yeniden hatırlatmaktır. Allah'ın güzel isimlerinin yani Esmaül Hüsna'nın tekrarı da bu aşamadadır. Er-Rahman, El-Vedud, Es-Sabur gibi isimlerin tekrarı.
O ismin manasının kalbe yerleşmesini hedefliyor yani.
Evet, o ismin taşıdığı ilahi niteliğin, enerjinin ve tecellinin kalbe yerleşmesini, kalbin o manayla boyanmasını hedefler.
İşte burası benim için gerçekten meselenin en merak uyandıran kısmı. Neden sürekli aynı kelimeleri tekrar ediyoruz? Yüzlerce, binlerce kez Allah demek. Bu, bir süre sonra anlamını yitiren mekanik bir eyleme, anlamsız bir mırıldanmaya dönüşmez mi? Modern zihin buna çok takılıyor biliyorsunuz.
Modern zihnin en çok takıldığı ve aslında sırrın tam da gizli olduğu yer burası. İsterseniz önce işin nörolojik tarafına bakalım.
Lütfen.
Beyin, tekrar edilen düşünce, kelime ve eylemleri önemli olarak etiketler ve onlara adanmış yeni sinir yolları yani otoyollar oluşturur. Bir şeyi binlerce kez tekrar etmek, o bilginin bilinçli zihinden bilinçaltına, oradan da kalbin derinliklerine inmesini sağlar.
Yani bu aslında bir nevi zihinsel programlama, sürekli tekrar ederek beynimize yeni bir yazılım yüklüyoruz. Bu bilgi hayati, bunu unutma, bunu otomatik pilota bağla diyoruz adeta.
Harika bir ifade. Sufiler buna kalbin nakşı derler. Yani kalbin üzerine bir desen işlemek, bir mühür vurmak. Tıpkı bir su damlasının sürekli aynı yere damlayarak en sert mermeri bile.
Delmesi gibi.
Aynen öyle, delmesi gibi. Zikrin tekrarı da zamanla kalbin o katılaşmış, dünyevi dertlerle nasırlaşmış yapısını deler ve o manayı en derine işler. Başta dil söyler, sonra zihin katılır, en sonunda ise kalp dile gelir.
Yani bir süre sonra siz sussanız bile içeride bir şey o kelimeleri söylemeye devam ediyor gibi bir hal mi bu?
Tam olarak bu. Nihai amaç, dilin zikrinden yani zikri lisaniden kalbin zikrine, zikri kalbiyeye geçmektir. Artık o zikir sizin bilinçli bir çabayla yaptığınız bir eylem olmaktan çıkar, kalbinizin atışı, kanınızın ritmi, nefesiniz haline gelir. Siz normal hayatınıza devam ederken, araba kullanırken, çalışırken bile o ritim içerge, arka planda bir melodi gibi çalmaya devam eder.
Bu inanılmaz bir şey gerçekten. Eğer bu sohbet sizin de kalbinize böyle dokunuyorsa, bu yolculuk hoşunuza gittiyse, Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve belki bu sükunet adasına ihtiyaç duyduğunu düşündüğünüz bir dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli.
Bu desteklerle biz de bu görünmez bağları, kalbin bu gizli melodilerini konuşmaya devam edebiliriz.
Peki tüm bunları alıp günümüze, 21. yüzyılın o kaotik temposuna nasıl taşıyacağız? Metroda, trafikte sıkışmışken, ofisteki 5 dakikalık molada bu kadim pratik bize bugün ne sunabilir?
Belki de en çok bugün ihtiyacımız var. Çünkü VİRD bizi sürekli dışarıya, sanal dünyanın illüzyonuna, telefon ekranına bakmaktan alıp içeriye, kalbin ekranına bakmaya davet eder. Aslında modern psikolojinin mindfulness veya farkındalık meditasyonu dediği pratiklerin sunduğu o odaklanmayı, o ana gelme halini sağlar.
Evet.
Ama arada çok temel ve dönüştürücü bir fark var.
Nedir o fark? İkisi de ana odaklanmak değil mi temelinde?
Evet, ama odaklandıkları şey farklı. Mindfulness'ta odak genellikle an, nefes veya bedensel duyumlar gibi nötr bir şeydir. Amaç, olanı olduğu gibi yargısızca gözlemlemektir. Bu da çok kıymetli bir zihinsel beceri, ona şüphe yok.
Tabii.
Virdin odağı ise doğrudan yaratıcıdır, sevginin, merhametin, gücün kaynağıdır.
Anlıyorum. Yani biri zihni sakinleştiren bir gözlem pratiğiyken, diğeri ruhu besleyen bir bağlantı pratiği. Sadece sakinlik değil, aynı zamanda bir anlam ve güven duygusu da veriyor.
İşte anahtar kelime bu, güven. Ontolojik bir güven. Sahibim var, yalnız değilim, görünen ve görünmeyen her şeyin kontrolü bir gücün elinde hissi. Bu, modern çağın en büyük hastalığı olan anksiyetenin, o köksüzlük ve sahipsizlik hissinin en güçlü panzehirlerinden biridir.
Kesinlikle.
O 5 dakikalık ofis molası bir kaçış anı olmaktan çıkıp bir sığınma, bir şarj olma anına dönüşür.
Bu kadar güçlü ve dönüştürücü bir şeyse burada bir tehlike de yok mu? Yani bir insan internetten bulduğu şu zikir şu kadar okunursa zengin olunur gibi bir listeyi alıp hemen uygulamaya başlayabilir mi?
İşte bu yapılan en büyük hatalardan biri ve çok tehlikeli olabilir.
Öyle mi?
Kesinlikle bu reçetesiz ve dozu ayarlanmamış, ne işe yaradığını tam bilmediğiniz çok güçlü bir ilacı kullanmaya benzer. Allah'ın her bir isminin bir enerjisi, bir tecellisi, bir frekansı vardır.
Yani her ismin farklı bir etkisi mi var?
Elbette. Bazıları celalidir. Yani El-Kahhar, El-Müntekim gibi isimler sert, ezici, yakıcı bir enerji taşır. Disiplin ve adaletle ilgilidir. Bazıları ise cemalidir.
El-Vedud, Er-Rahim gibi isimler yumuşak, lütufkar, şefkatli bir enerji taşır.
Anladım.
Hazır olmayan, ruhsal yapısı buna uygun olmayan bir bünyenin, bir rehber yani bir mürşit olmadan kaldıramayacağı enerjileri üzerine çekmesi, çıplak vücut mayağıyla psikolojisinde ve hayatında istenmeyen sonuçlara, ağır imtihanlara yol açabilir. Her ilaç her hastaya iyi gelmez. Aspirin baş ağrısını keser ama midesinde yara olan birini kanatabilir.
Yani VİRD bir manevi dozaj sanatı ve bu sanatı bilen bir hekimin, bir rehberin gözetiminde olmalı. Amaç sayıları tamamlamak değil, doğru ilacı doğru dozda alarak şifa bulmak.
Tam da bu. Ve şunu unutmamak gerekir, nihai amaç virdin kendisine, sayılara takılıp kalmaya değil, virdin sahibine ulaşmaktır. Başta zorla, nefsi ite kaka yapılan bu eylem, o kalbe nakış işlendikten sonra zamanla bir hale, bir varoluş biçimine dönüşür.
Yani
Artık siz zikri çekmezsiniz, zikir sizi çeker. Nefes almak kadar doğal, susayınca su içmek kadar lezzetli hale gelir.
bu sohbet gerçekten çok derin ve besleyici. Eğer bu sohbet hoşunuza gittiyse ve bu gibi derinlikli konuları işlemeye devam etmemizi isterseniz, bize bir kahve ısmarlayarak destek olabilirsiniz. Açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz, böylece biz de sizin kahve molalarınıza eşlik etmeye devam ederiz.
O kahveler bizim için yeni sohbetlerin, yeni keşiflerin yakıtı olur.
Özetle, bugün konuştuğumuz VİRD kavramı sadece bir tesbih çekme eylemi değil, ruhun çölde suya ulaşma çabası, hassas dengeleri olan manevi bir reçete. Tekrarın gücüyle kalbe atılan ilahi bir imza ve en önemlisi modern dünyanın kaosunda sığınılacak korunaklı bir liman. Yeryüzüyle gökyüzü arasında gerilmiş görünmez bir ip gibi.
Ve son bir düşünce bırakalım zihninize. Eğer hayatınızda bir boşluk, bir anlamsızlık veya adını koyamadığınız sürekli bir huzursuzluk hissediyorsanız, belki de bu ruhunuzun size susadığını ve su kenarına yani virde gitmek istediğini haykırmasıdır. Çünkü virt, ruhun eve dönüş biletidir.
Bu derin ve anlamlı sohbet için çok teşekkürler. Değerli dinleyenler, bize katıldığınız için sizlere de çok teşekkür ederiz. Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye dek hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu sohbeti sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.